Önerge sahibi Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer. Buyurun Sayın Gürer. Süreniz beş dakikadır.
Başkan, değerli milletvekilleri, Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nda değişik yap, değişiklik yapılması için verdiğim kanun teklifi, ülkemizde emeklilikte yaşa takılanlar olarak bildiğimiz ve ciddi mağduriyet yaşayan kesimin sorunlarını ortadan kaldırmak için verilmiştir. Bu teklifle emeklilikte yaşa takılanların ülkemizdeki uğradığı haksızlığın giderilmesi amaçlanmaktadır. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında emekli yaşı olmayan kanunla ülkemizde emekli olunuyordu. Yani sigorta ve prim gün sayısını dolduranlar emekliliğe hak kazanıyorlardı. O günün koşullarında yaş sınırı getirildi. Ardından da iki bin sekiz yılında bu yaşla ilgili düzenleme altmış beş yaşına kadar yükseltildi. Keza bu konuda mağdur olan kesimin emeklilikle ilgili iki bin sekiz yılından sonra ücretlerinde yapılan düzenlemede de geriye dönük bir uygulama gerçekleşti. Değerli arkadaşlar, emeklilikte yaşa takılanların talebi kendi ödedikleri prim ve doldurdukları gün sayısıyla hak ettiklerini istiyorlar. Yani ek bir talepleri yok. Biz diyorlar çalışarak bunu hak ettik, hakkımız verilsin, mağduriyetimiz giderilsin. Orta ve ileri yaşlarda işini yitirenler gittikleri zaman bir işe girmeye, işveren diyor ki sen yaşlısın işe alama. Devlet diyorsun sen gençsin, seni emekli edemem. Bu insanlar açlıkla karşı karşıyalar. Eğer bir eve bir gelir yoksa, emeklilikte yaşa takılan da işsiz kalmışsa o evdeki insanların mağduriyeti daha da katlıyor. Ayrıca bunlar doğal olarak sigortayla ilgili prim yatıramadıkları için sağlık hizmetinden dahi yararlanamıyorlar. Suriyelilere tanıdığımız hakkı dahi bunlardan esirgiyoruz. Bildiğiniz gibi şu anda emekli olanların maaşları yukarı doğru değil aşağı doğru gidiyor. Adalet Kalkınma Partisi'nin düzenlemesine göre bu böyle devam ederse altmış beş yaşına geldiğinde arkadaşlar bir de borçlu çıkabilir. Bırakın maaş almayı, bu anlayış onları daha da sorunlu hale getirebilir. O anlamda bu sorunu birlikte çözmemiz gerekiyor. Komisyona gönderilmesi için teklifimizi verdik, bekledik, bugüne kadar gelmedi. Ama komisyona gitse, bütün partilerin ortak bir çözüm üretimiyle buraya gelseydi bu kanunun Bütün partilerin de talebi doğrultusunda gerçekleşseydi bu mağdur olan kesimleri el birliğiyle mutlu etmiş olacaktık. Değerli arkadaşlar, çalışanların hakkını ne derse Adalet Kalkınma Partisi görmezden geliyor. İşçinin, çiftçinin, memurun, Bağkurluğa ödediği primiyle esnafın hak ettiği bir olayı duymazdan gelmemiz mümkün değil. Bugün Türkiye'nin her yerinde bu kardeşlerimiz örgütlü olarak da talepte bulunuyor. Bütün milletvekillerimize de durumu yansıtıyorlar. Gelin bu yanlışı düzeltelim. Geriye doğru işletilmiş, dünyada örneği çok rastlanmayan bir düzenlemeyle kendi çalışanlarımızı mağdur kaldık. Bundan vazgeçmemiz gerekiyor. Bu kanun teklifim yasalaştığında destek verirseniz şu anda emekli de yaşa takılıp emekli olamayanların tümünün emekliliği gerçekleşmiş olacak. Bu insanlar umutla bunu bekliyor. Verdiğiniz emekli ücreti zaten asgari ücretin de altında. Yani bu onların mutlu olmasını sağlayacak bir rakam değil. Ama hak edişlerini istiyorlar. Bunların sayısı kaç? Soruyoruz, bize ciddi bir rakam olarak söyleyen de yok. Herkes kafasına göre takılıyor. Sayın Cumhurbaşkanı da hakkı arayanlara, hakkını arayanlara türedi diyor. Oysa bunlar sizi bu ülkenin yurttaşı. Biraz evvel işlerinde temsilcileri bulunan yirmi arkadaşımızın meclise girmesi dahi idare amirince yasaklandı. Ama meclis başkan vekilinin girişimiyle yirmi arkadaşımızı buraya zorla aldık. Burada ne yazıyor? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir yazıyor. Mustafa Kemal Atatürk bu meclisin varlığını yalnız milletvekiller için sağlamamış ki. Yurttaş da gelip tribünlerden kim ne yapıyor görmek istiyor. Hangi parti, hangi parti halkın yanında sorunlarına eğiliyor? Onlar için çözüm istiyor. Vatandaşların bilme hakkı yok mu? Ne demek vatandaşlara meclisi kapatmak? Bunu kabul etmemiz mümkün değil. Emeklilikte yaşa takılanların mağduriyetini gidecek, giderecek bu kanun teklifine meclisteki tüm arkadaşlarımın destek vermesi ve bu mağduriyetin bugün sonlandırılmasını talep ediyorum. Bunu bir milletvekili olmadan öte bir yurttaş olarak istiyorum. Çünkü meydanlara, sokaklara gittiğimiz zaman yaşanan mağduriyeti bizlere nakleden o insanların durumunu gidin bir görün. Ülkenin içinde bulunduğu koşullarda enflasyonun her geçen ay arttığında, yokluğun yoksulluğun büyüdüğü yerde bir emekli
Sözlerinizi tamamlayın Sayın Gürer. Bir dakika daha süre veriyorum size.
emeklilikte yaşa takılanların sesine kulak verin diyor. Bunların da oy hakkı olduğunu unutmayın. Eğer böyle giderseniz otuz Mart seçimlerinde ne kadar olduklarını, kim olduklarını size göstereceklerine ben inanıyorum. Onun için gelin bu kanun teklifimize olumlu oyun verin diyor. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkürler Sayın Gürer.